Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. O kadar sıkılıyorum ki bugün böyle bir giriş yapmak istedim. Merak ederseniz diye de maskeyi içinizden birinden bana korona bulaşmasın diye şey yaptım. <sighs> Like atın. Bu videoya 50.000 like gelirse bir sonraki videoda da bu şekilde bir giriş yapacağım. 50.000 like. 10 like, 20 like bile gelmiyor ama 50.000 like. <laughs> Evet, saçlarım da kıvırcık böyle. Bu nasıl böyle oluyor hiç bilmiyorum ya. Böyle baksana. Garip. Evet. Giriş yaptığıma göre artık oyuna dönebilirim. Like atmayı, abone olmayı unutma. Hiç beceremiyorum ya giriş yapmayı. Bugün Rico'yla çift hesaplaşma modunda oynayacağım. Yine her zamanki gibi bir takım arkadaşım olmadığı için random gireceğim. Bu arada normalde Rico'yla...
Hi. Okay.
Bu neydi şimdi? Bu arada Rico'yla şey yapmıyorum. Normalde çift hesaplaşma falan girmiyorum. E sen niye benim peşimden geliyorsun ki? Görüyorsun ben onu alıyorum. Nasıl ölürüm ya? O Crow'un... Hay ben böyle Crow'un... Adam bildiğin bize... Biz bir şey yapmadık ama bize oynadı hep. Sen az önceki Crow musun ha? Ha? Sen de az önceki Shelly misin? Buradan gitmem lazım. Bakın şöyle bir şey yaparsam ne olur?
No! Bruh.
Abi bu ne? Hep noob'lar beni buluyor ya, inanamıyorum. Son anda karar değiştirip vazgeçtim ve hayır. Bu arada boğazlarım düzüldü. Hayır. Düzeldi.
Bu arada Max'le çok iyi oynadığımı düşünüyordum. Çünkü çok fazla o kadar kolay mı be? Sende ileri atılma varsa bende de var. Keşke can. Arkadaşlar böyle beleşçileri öldürünce çok büyük zevk alıyorum. Çünkü hani beleş bulduğunda direkt uçuyor üzerine. Hadi bakayım. Hadi. Yani tikle de buraya girmezsin be. Gelme. Şu tareti alsam iyi olur. Max'in ikinci yıldız gücü ya da birinci yıldız gücü emin değilim. Hareket ettikçe mermisinin dolduğu yıldız gücü. Kesinlikle çok iyi. Yürüdükçe merminiz doluyor ve bu robotu da alacağım. Sonra gideceğim o 8 biti alacağım. Tek hesaplaşmaya 8 bitle girenlerden nefret ediyorum. Çünkü iki canı var. Bir kere öldüğü zaman bir kere daha doğuyor. Ben niye otospam yapıyorum ve niye... Bak öldü ama bir kere daha doğdu. Diğeri de mi Max? Ha yok. Hiç çıkmıyor ya. Baksana hiç çıkmıyor oradan. Hiç çıkmayacak oradan. Enerji rekoru yaparım ben de. Var mı öyle bir şey ya? Bedava öldüreceksin. Aşırı sinirleniyorum ben artık ya. Oğlum o benim. Ben yanlışlıkla aksesuar bastım az önce. Ya seni alacağım ama bak bekle.
Sana bir lag dansı yakışır ama ya. Sana bir lag dansı yakışır ya. Kimse de kim Max bir sus da konuşayım ya. Kimse de lag dansı yapmayı bilmiyor. Hızlı bir şekilde şuradan. Umrumda bile değilsin Crow. O robotu da alsam fena olmaz. Dön robot. Mortis gelecek mi? Mortis gelecek mi? Mortis gelemedi. Ya inanamıyorum ya. Of. Konuşmayı unutmuşum ya, inanamıyorum. Bir an dalmışım öyle. O kadar odaklandım ki. Oradan ateş etme lan. Terbiyesiz. Ya sen öldün ha, öldün. Öldün. Seni de orada yapma sakın. Biraz can doldursam iyi olacak. Sen nereye geliyorsun? Ya beni nasıl öldürebilirsin? Ya beleşçiyi görüyor musun ya? Ya beleşçi... Of. Şu an fikir değiştirdim ve önce Rico ile oynayacaktım. Sonra Max'e döndüm ama şimdi de taramalı karakterlerle oynamak istiyorum bu videoda. Sadece taramalı karakterler. Yani robotu niye tam üzerime atarsın ki Supercell? Öyle yapmayacaksın. Ağzımın içine atacaksın. Oh. O Jessie rahat bırakmaz oradan beni. Ya ne bu? Ne bu yani, ne bu? Yani o Frank bana mı oynayacak?
Yani bir daha böyle bir hata yapma. Bir beleş yapacağım artık. Yani oradan canın manın yok, hala bana oynuyorsun ama. Şuraya gelip canımı biraz doldurup ondan sonra yoluma devam edeceğim. Çok şans ya. Şans yemin ederim ya. Sen hala bana mı oynayacaksın ya? Lan bak bak, gördün mü? Bak bak yılan. Bir yılan da burada bak. Hiç oyunu oynamaz. Sen ölmelisin sen. Hiç oyunu oynamaz, yılan yapar full. Selamun aleyküm. AFK kalma kardeşim. Selamun aleyküm. Korkudan direkt ulti attı, inanamıyorum. Yalnız bu robotun bana gelmesi çok kötü oldu. Ya hayır be, hayır be. Ha bu videoda bu kadar bu video. 300, 500, 700, 9, 1 milyon 289 milyar 302 like atın bu videoya.